Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin bu akşamki hashtagı belli oldu. Kalp Unutmaz hashtag ile 30. bölüm yayınlanacak arkadaşlar. Arkadaşlar, Kalp Unutmaz etiketiyle yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Ben etiketin Kalp Unutmaz olacağını tahmin etmiştim arkadaşlar ve öyle de oldu. Güzel bir bölüm olacağını umuyorum. Herkesten rica ediyorum. TV'den izleyelim dizimizi. Riske atmayalım. Reytinglerimiz düşük olmasın. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.